Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda bir takipçimizden gelen istek üzerine Windows oturumunuz geçici profille açıldı veya hesabınıza oturum açamıyoruz hatasının çözümüyle ilgili basit bir yöntem göstereceğim. Öncelikle bu hatayı almanızın birden fazla nedeni bulunuyor. Ani elektrik kesintisi, donanım birimlerinde yaşanabilecek gerilimler veya virüsler bu duruma sebep olabiliyor. Bu hatayı net bir şekilde çözmenin yolu ise sıfırdan bir oturum açmak. Bunun için hemen görev çubuğunun üzerinde sağ tıklıyoruz ve buradan görev yöneticisini seçiyoruz. Karşımıza şu şekilde bir pencere gelecek. Buradan dosya kısmına gidiyoruz ve yeni görevi çalıştır diyoruz. Karşımıza gelen bu panele C M D yazdıktan sonra bu görevi yönetici aracılıklarıyla oluştur kutucuğunu seçili hale getirip tamam diyoruz. Karşımıza siyah bir ekran geliyor. Yani komut istemcisi ekranı geliyor. Şimdi ilk olarak burada bir e, kullanıcı hesabı oluşturacağız. Bunun için hemen yukarıda gördüğünüz, üstte gördüğünüz e, komutu yazacağız. Burada kırmızı renkli olan benim kullanıcı adım. Siz bu kırmızı olan kısma rastgele kendiniz bir isim verebilirsiniz. Hemen şimdi yazıyorum. Net boşluk user boşluk kullanıcı adım boşluk slash add yani ad şeklinde yazıyoruz ve enter yapıyoruz. Böylece yeni bir kullanıcı hesabı oluşturulmuş oldu. Şimdi oluşturmuş olduğumuz bu kullanıcı hesabını yönetici hesabı yapacağız. Bunun için aynı şekilde üstteki komutu tekrar yazacağım. Net boşluk local group administrators, sonu S ile bitiyor arkadaşlar. Administrators şeklinde. Ve devamında kullanıcı adımızı tekrar yazıyoruz. Oluşturmuş olduğumuz kullanıcı adımızı. Şu şekilde yazmıştım. Ve boşluk slash add yazıyoruz arkadaşlar. Aynen bu şekilde aralarında boşluk var. Yani TechWorm boşluk slash add şeklinde yazıyoruz. Ve enter yapıyoruz. Böylece oluşturmuş olduğumuz kullanıcı hesabını aynı zamanda yönetici hesabı da yaptık. Şimdi işlemimiz tamamlandı arkadaşlar. E, oturumu kapatacağız. Oturumu kapatmak için eğer şuradaki başlat kısmı çalışıyorsa burayı sağ klikleyip buradan oturumu kapatın veya e, alt artı F dört tuşuna basın. Karşınıza bu şekilde panel gelecek. Buradan e, oturumu kapat seçeneğini seçin ve tamam diyelim. E, böylece oturumumuz kapatılmış olacak. Şimdi tekrar oturumumuzu açacağız. Bakın e, oluşturmuş olduğumuz yeni hesabımız bu arkadaşlar. Az önce oluşturduğumuz hesap. Bunu seçiyoruz. Ardından oturum açma diyoruz ve böylece e, bu oturum hesabıyla e, bilgisayarımızı açacağız. Bu ekranda biraz bekliyoruz. Sıfırdan bir e, masaüstü oluş-, oluşturacak çünkü. Evet, masaüstümüz oluşturuldu. Şu şekilde bir uyarı ekranı geldi arkadaşlar. Burada kabul et diyoruz.
Ve işlemimiz tamam arkadaşlar. Şu anda sıfırdan e, bir kullanıcı hesabı oluşturduk. İlk olarak masaüstü simgelerini getireceğiz. Bunun için hemen boşluktayken, yani masaüstündeyken sağ tıklıyorum. Buradan kişiselleştir. Ardından hemen e, sol taraftaki temalar kısmına gidiyorum ve sağda da olabilir, altta da olabilir sizde. Burada masaüstü simge ayarlarını seçiyorum. Ve burada bilgisayar, kullanıcı dosyaları, ağı seçili hale getirip uygula ve tamam diyorum. Bu şekilde masaüstü simgelerim masaüstüne gelmiş oluyor. Yani temel masaüstü e, alanları masaüstüne gelmiş oluyor. Şimdi ilk yapacağım şey arkadaşlar eski e, oturum hesabımdaki verilerimi, yani bunlar fotoğraflarımız, müzik, video, datalarımız, işte dokümanlarımız olabilir. Bu masa üstüne taşıyacağım. Bunun için ne yapacağım arkadaşlar? Bilgisayarımın içine gidiyorum. Ardından C sürücüsüne gidiyorum. Devamında kullanıcılara gidiyorum. Bakın daha önceki kullanıcı hesabım buydu. Sizinki hangisi ise arkadaşlar o hesabın içine gireceksiniz. Şu şekilde içine tıklayın. Şöyle bir uyarı gelebilir. Şu an bu klasöre erişim izniniz yok diye devam diyelim arkadaşlar. Böylece bu e, klasörün, yani kullanıcı hesabının içine girmiş olacağız. Bu benim e, eski kullanıcı hesabım. Daha doğrusu sorunlu olan kullanıcı hesabım. Bunun içine girdik. Şimdi buradan arkadaşlar kendi verilerinizi buraya taşıyabilirsiniz. Örneğin mesela masa üstünüzde arkadaşlar verileriniz olabilir. Veya daha önce indirmiş olduğunuz verileriniz olabilir. Veya işte e, resimleriniz olabilir veya videolarınız olabilir. Bu kısımdan tamamını buradaki masa üstünüze arkadaşlar çekebilirsiniz. Basit bir şekilde Windows oturumunuz geçici profil açıldı veya hesabınıza oturum açamıyoruz hatasının çözümü bu. Bu yaptığımız işlemde hiçbir şekilde arkadaşlar verileriniz vesaire silinmiyor ve bilgisayarınıza en ufak bir zararı yok. Ee, aynı zamanda bu gösterdiğim çözüm yapılabilecek en doğru ve en mantıklı çözümlerden bir tanesi arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadar. Bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.